Merhaba, AYRIŞIK kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda bilim, sanat, tarih, coğrafya, teknoloji ve genel kültür konularında içerikler bulabilirsiniz. Apollo programında kullanılmak üzere tasarlanan Saturn beş, o zamana kadar üretilen uzay roketlerinin en büyüğüdür. Boyutu göz önüne alındığında bu devasa yapı için diğer uzay roketlerinden on kat daha güçlü bir motor tasarımına ihtiyaç duyulmaktaydı. F bir adındaki bu yeni motor için NASA, bin dokuz yüz altmış iki Haziran'ında ilk ateşleme testini yaparken projenin başında Sonny Moran bulunmaktaydı. Bu test sırasında motor ısınma aşamasındayken patlama yaşanmıştı. Mühendislerin yoğun çalışması sonucunda sorun ateşlemenin kararsız çalışması ve motorda düzensiz bir yanma olmasıydı. Buradaki kararsızlığı bir mum üzerinden hayal edersek, oda içerisindeki mumu gözlemlediğimizde bir yandan diğer yana doğru titreştiğini fark ederiz. Bu bir çeşit kararsızlıktır. Bilimsel olarak bu yaşanan şey bir tarafta daha fazla oksijen bulunmasından dolayı o tarafta daha fazla ısı üretmesi ve alevin o tarafa doğru kendisini itmesidir. Yanan bu mum saniyede beş altı kez ileri geri hareket ediyor. Aynı fenomen üzerinden F bir motorunu düşünürsek, devasa bir mum gibi saniyede iki bin kez hareket ediyor. Ve bu kararsız ateş motoru yok edene kadar ileri geri hareket etmeye devam ediyor. İlk başta mühendislerin bu büyük sorunla nasıl baş edecekleri hakkında bir fikirleri yoktu. F bir motoru bilinen herhangi bir teoriyi uygulamak için çok büyüktü. Adeta teknolojisinin çok ilerisindeydi. O zaman çözümler deneme yanılma yöntemiyle bulunuyordu. Bu yöntemi mümkün kılmak için mühendisler F biri tamir etmek zorundaydılar. Aksi takdirde Apollo'nun işi bitecekti. Yanma kararsızlığı sorunu çözülememiş olsaydı, bugünlerde Ay'a turist göndermek hala bir hayal olarak kalacaktı. Bu çalışma aşamalarında bir grup astronot can vermiş olsa da çalışmalara Von Braun'un orijinal V iki motoruyla devam edildi. Yanmanın dengesizliği ve kararsızlığı V iki motorunu yok edemiyordu. Bunun sebebi sıvı yakıt ve sıvı oksijendi. Böylece F bir üzerindeki nozüllerden sıvı haldeki yakıt ve oksijenler enjekte edilmeye başlandı.
Yakıt ve oksijen bir duş başlığı gibi tek bir enjektör plakasından ekleniyordu. Mühendisler V ikinin yapısındaki çoklu nozüllerden dolayı yanmayı farklı bölgelerde yapıp yapmadığı üzerinde düşünmeye başladılar. F bir üzerinde de enjektör plakalarına bölmeler eklemeye karar vererek benzer etkiyi yaratmasını umdular. Yapılan birçok deneyden sonra V ikiye oldukça benzer sorunsuz çalışan bir F bir motor oluşturuldu. Bu sorunsuz çalışmadan emin olmak için çalışan motor içerisinde kasıtlı bir şekilde küçük patlamalara yol açacak testlere bir süre daha devam edildi. Bu enjektör içerisinde plakalar yanma başladıktan sonra kararsızlığı durdurabiliyordu. Bunun testi için oluşturulan küçük patlamalarda enjeksiyonun tam ortasına bir bomba yerleştirildi ve motor çalışırken ateşlendi. Anlık olarak kararsız hale gelen ateşleme, saniyeden daha kısa bir süre içerisinde eklenen bölmeler sayesinde kararsızlığını durdurdu. Yapılan her deneyde bu salınımların sönümlendiği sonucuna varmaları, F bir motorunun sorunsuz çalıştığını bizlere gösterdi. Apollo programı birçok teknolojik ilerlemeyi tetikledi. Uzay roketleri, modüller ve keşif araçları için yeni teknolojiler geliştirildi. İletişim sistemleri, navigasyon teknikleri, malzeme bilimi ve bilgisayar teknolojisi gibi birçok alanda da önemli gelişmeler yaşandı. Bu teknolojik ilerlemeler daha sonra uzay araştırmaları ve diğer endüstriler için de kullanıldı. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.